Anan Erzurumlu, baban Sivaslı. Ne bu? Anan evde böyle dolaşıyor değil mi? Yani salak salak.
Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda biraz reynmen hakkında konuşmak istiyorum.
Eger ez bimirim bir seraqekidu Xilyareş nebeje sergürin so.
Bazı kişiler böyle dedi bana. Hani reynmen siyaset hakkında konuşmaya, Kürtlük hakkında konuşmaya mecbur değil ki. Aslında ünlü olan kişiler siyaset hakkında konuşmaya mecbur değiller ama halklarının acısı hakkında konuşmaya mecburlar. İnsanlar acı çektiği zaman o acı hakkında konuşmaya mecburlar. Çünkü bu insanlar bu halktan parayı kazanıyor. Bu halk bunları bir, bir yere getirmiş, buralara getirmiş. Ondan dolayı bu halkın acısı hakkında da konuşmaya mecburlar. Mecburlar. Bazı insanlar olayı yanlış anlamış. Hani ünlü olduğun zaman hiçbir şey hakkında konuşmaya mecbur değilsin. Evet, bu taraf da var. Böyle şerefsiz ünlüler de var. Ama düzgün ünlü de olabilirsin. Düzgün fenomen de olabilirsin. Halkının acısı hakkında da konuşabilirsin. Reynmen denilen şahıs mesela Ukrayna'ya gittiği zaman Türkleri, bakın size bir küçük video göstereceğim. İnşallah telef yemem. Türkleri nasıl savunduğunu görüyorsunuz.
Diyor. Kızlar için mi geliyorlar diyor da kendine ne yani?
Ee, kızlar için geliyoruz. Ne olmuş? Çevir ya. Kardeş, senin Türklerle çevirsene bir.
Ну,
Senin Türklerle bir sorunun mu var?
с турками какая-то проблема есть?
Очень много проблем есть.
Какая? Чё?
Videosuna ha, girişeceğim ha şimdi.
Давай ругаемся тогда.
Ну, за... Ты хочешь ругаться?
Да, давай ругаемся.
Ne?
Kavga mı edelim şimdi diyor.
İsterse edelim. Canım sıkmasın.
Ben Abi.
Tamam sal ya. Tamam tamam. Tamam hadi hadi. Tamam.
Keşke bak, keşke Türkleri bu kadar savunduğu kadar keşke Kürtleri de savunsaydı.
Kesinlikle şöyle verilmez. Şu ne? Şu. Anan Erzurumlu, baban Sivaslı. Ne bu? Anan evde böyle dolaşıyor değil mi? Yani salak salak. Şunun anlamı ne? Barış tabi abi.
Keşke Kürtlerin çektiği acılar hakkında da konuşsaydı. Amed şehrimizde yaşanan olaylar hakkında konuşsaydı. Kayseri'de yaşanan olaylar hakkında bir paylaşım yapsaydı. Hani ben bu konular hakkında konuşuyorum. Sebep şu. Çünkü sebep bu arkadaşlar. Reynmen gibi şahıslar gerçekten çok şeyler değiştirebilirler. İsterlerse. Reynmen denilen şahıs, mesela bazıları diyor ki reynmen politikle ilgisi yok, siyasetle ilgisi yok. Yok, neden? İşine geldiği zaman El Baba Suriye'ye gidebiliyor. Bunun siyasi bir mesajı yok mu? Burada AK Parti'ye sadece oy toplamak için yapılmış bir video değil mi burası? Bu video yani. O videoyu izlerseniz zaten ne kadar siyasi bir video olduğunu anlarsınız. Ama mesele Kürt olduğu, Kürt halkı olduğu zaman hiçbir paylaşım yok. Ama onların işine geldiği zaman Ukrayna'ya gidip Türklere bir, bir eleştiri, bir laf olduğu zaman Türkleri savunuyorlar. Ama kendi ırklarını unutmuşlar. Allah'tan diliyorum ki gerçekten gerçekten Kürt olduğunu hatırlarsın. Kürt olduğunu hatırlarsın. Dilini hatırlarsın. O zaman ben kalkıp da buradan Ettiğim laftan her şey için senden özür de dilerim. Ama inşallah her şeyi hatırlarsın. Türkleri savunduğun kadar keşke Kürt halkını da savunsaydın. Keşke Kürt halkı hakkında da paylaşımlar yapsaydın. Kürtlerin çektiği acılar hakkında da keşke paylaşım yapsaydın. Ben de kalkıp buradan senden özür dilerdim. Da gariban, muhtaç olan her halkı savunabilirsin. Ama burada kendi gerçeğini de unutma. Ne olduğunu da unutma. Kürt olduğunu da unutma. Evet kardeşlerim, hani buradan bunu söylemek istedim. Hani Reynmen'e karşı bir nefretim yok. Çok şükür dünyada hiç kimseye karşı nefretim yok. Ama bazı şeyler var artık insan kaldıramıyor. Bu konular hakkında da konuşmalıyız. Her konu hakkında konuşacağız. Bu videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, alttan kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu videoyu izleyebilirsiniz.
Ulan bak ben de Kürdüm ama insanlar beni takdir edebiliyorsa, insanlar beni beğenebiliyorsa ve ben çok güzel mesajlar alıp insanların o sevgisini kazanabilmişsem bu bizim dışlandığımız anlamına gelmez.
Reynmen Kürt müydü acaba? Reynmen. Merhaba sana.
Bu senin hayatı nasıl yaşadığınla alakalı.
Reynmen de Kürtmüş.
Kalkıp bırakırlar diye geziyorsan ben de dışlarım.
Şimdi Reynmen arkadaşlar bunu demek.